Yerli ve yabancı piyasaları değerlendirdiğimiz haftalık yayınımızda karşınızdayız. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Ee, yurt dışı piyasalardan başlayacak olursak özellikle Amerika tarafında son dönemde tartışılan bir e, resesyon riski var. E, bu resesyon riskini fiyatlamada özellikle e, tahvil tarafı, faiz tarafı ve emtia cephesinin biraz öne çıktığını, kısmen fiyatlamaya çalıştığını görüyoruz. Ee, ama hisse tarafı biraz daha bu fiyatlamanın dışında tutmaya çalışıyor kendini. Ee, bunda son dönemdeki o işte bilanço dönemindeyiz. Banka ve teknoloji bilançolarının hani düşürülen beklentilerle birlikte beklentilerin üstüne gelen rakamlarının da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ee, S and P beş yüz endeksi için işlem bandımız aşağıda dört binler önemli destek konumunda. Yukarı yönde de ilk önemli direncimiz dört bin iki yüzler. Bu hafta e, data akışı açısından oldukça önemli yurt dışı tarafta. E, her şeyden önce F E D toplantısını göreceğiz. Burada e, faiz arttırımlarının sonuna geldik mi ya da ekonominin gelişimine yönelik e, beklentiler ne yönde gelişti? Satır araları çok önemli olacak. Dikkatle dinleyeceğiz. E, artı e, yeni ay ve yeni datalar gelecek. Özellikle son dönemin konusu enflasyon ve Fed'in faiz arttırımlarını nerede bitireceği konusu var. Bu noktada haftanın son günü gelecek istihdam datası ve sonrasındaki ek-, e, enflasyon konusundaki datalar önem kazanacak diyelim. E, buradan yurt içi tarafa geçersek de son dönemde e, BIST yüz endeksi için beş bin önemli bir eşik konumundaydı. Üzerinde kalmaya çalışıyordu ama bunu pek de başaramadığını gördük. beş binin altına kayılmasıyla birlikte yavaş yavaş satış baskısının arttığını söyleyebiliriz. Kısmen geçen hafta dört bin yedi yüz yedi yüz ellide tutunmaya çalıştıysa da başaramadı. Ortalamada yüzde sekizlik bir değer kaybı yaşadık. Ee, önümüzdeki sürece baktığımızda ise hani seçim öncesi bir miktar daha dört bin beş yüz beş bin bandı yatay bir işlem kanalı olacak gibi duruyor. Ee, bilanço dönemindeyiz ama bilanço e, sonuçları hani çok da e, baskın sonuçlar vermiyor endeksin yönü konusunda. Daha çok seçim öncesinde belki pozisyon ayarlamaları yapıldığını ve hani çok da risk alınmak isten-, istenmediğini söyleyebiliriz. E, dört bin beş yüz beş binde, e, önümüzdeki süreçte yeni işlem bandı olarak karşımıza çıkıyor. Piyasalara yönelik değerlendirmemiz bu şekilde. Herkese tekrar iyi haftalar diliyoruz.